Çocuklar ne yapıyorsunuz? Sohbet ediyoruz öğretmenim. Pembeciğim, yeni arkadaşınla tanışalım mı? Hoş geldin. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Lila. Lilacığım, seninle tanışmak çok güzel. Aramıza hoş geldin. Çocuklar biliyor musunuz? Benim canım pasta istiyor. Keşke şöyle bir çikolatalı pasta olsa da yesek. Ama ben yapmayı bilmiyorum ki. Hem vaktim de yok, gidip öğrencilerim için sorular hazırlamam gerekiyor. Birazdan görüşürüz, olur mu çocuklar? Siz güzel güzel oynayın. Tamam öğretmenim. Tamam öğretmenim. Lila, aklıma bir fikir geldi. Esma öğretmene pasta yapalım mı? Sürpriz olur. Çok sevinir. Çok güzel bir fikir. Birlikte pasta yapalım, yaşasın. Ama biz pasta yapmayı bilmiyoruz Lila. Ne yapacağız? Önce bir mutfağa gidelim, olur mu Pembe? Pasta için gerekli olan bütün malzemeleri hazırladık Lila. Evet Pembe, Esma öğretmen çok sevinecek, yaşasın. Lila, ama biz pasta yapmayı bilmiyoruz. Nasıl yapacağız? Haklısın Pembe. Biz nasıl yapacağız bu pastayı? Aa, aklıma bir fikir geldi. Esma öğretmenin lezzetli parmaklarından birini buraya çağırabiliriz. Minik öğrencilerini yani. Acaba kimi çağırsak? Ali'yi çağırsak? Naim'i mi? Kadir'i mi çağırsak yoksa? Pembe, benim aklıma çok güzel bir isim geldi. Onlar bunu çok güzel yapacaktır. Çünkü parmakları çok lezzetli onların. Çağırıyorum onları şimdi. Kızlar, sizi bekliyorum. Size ihtiyacımız var. Buraya gelmelisiniz lütfen. Hadi kızlar, duyun bizi, gelin buraya.
Aa, biz neredeyiz böyle? Biz odamızda kitap okuyorduk. Aa, burası Esma öğretmenin mutfağı. Pembe, Lila, ne istiyorsunuz bizden?
Kızlar, kızlar, iyi ki geldiniz. Size çok ihtiyacımız var. Lezzetli parmaklarınıza ihtiyacımız var. Esma öğretmene sürpriz yapmak istiyoruz ama biz pasta yapmayı bilmiyoruz. Onun için Pasta yapalım mı?
Tamam, tamam yapalım. Merak etmeyin, biz en güzel pastayı yaparız.
Yaşasın. Teşekkür ederiz kızlar.
Biz hazırlanıp geliyoruz. Lezzetli parmaklar mutfakta.
Pembe, lila, bu sesler ne çocuklar? Ne yapıyorsunuz siz? Aa, kızlar, siz ne yapıyorsunuz burada?
Öğretmenim, Pembe ile Lila bizi çağırdılar. Biz de kendimizi burada bulduk.
İyi ki gelmişsiniz. Peki ne yapacaksınız bugün?
Çikolatalı muzlu yaş pasta.
Bayılırım. Lezzetli parmaklar mutfakta.
Parmaklar
Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba arkadaşlar, ben Berin Alya. Merhaba arkadaşlar, ben Ecrin Mina.
Çocuklar, ben bugün yine çok yorulacağım galiba. Şurada oturup sizi izleyeceğim. Ve ben çok yoruluyorum bu durumdan, biliyor musunuz? Oturup izlerken. Başlayalım mı?
Başlayalım. Arkadaşlar, pastamızın malzemeleri: dört yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yarım çay bardağı sıcak su, iki yemek kaşığı kakao.
Kızlar, ne yapıyoruz önce ben bilmiyorum. Bu işte usta sizsiniz.
Öğretmenim, ilk önce yumurtayı sarısından ayıracağız.
Çok güzel. Bakalım yumurta kırmada nasılsınız? Oo Ecrin, harikasın. Ne güzel kırıyorsun sen öyle. Bir şey olmaz. Evet. <laughs> Devam et. Hemen buraya, hemen buraya, hemen buraya akmasın. Bitirdim. Ne yapacağız peki beyazını?
İlk önce beyazını çırpacağız mikserle.
Çok güzel kırıyorsunuz yumurtaları kızlar. Lezzetli parmaklarınızın tadı geçti. Bu pasta için sabırsızlanıyorum. Bir an önce yemek istiyorum. Harikasın. Evet. Alabilirsin.
Kızlar beyazı çırptık. Şimdi ne yapıyoruz?
Yumurtanın sarısını ekliyoruz.
Yumurtanın sarısını ekliyoruz.
Ben hemen açıyorum size. Ekleyin bakalım. Dök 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 dök. Aferin. Tamamdır. Kapatalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Şekerimizi koyuyoruz.
Şekerimizi
Dökelim şekeri. Tekrar mı çırpıyoruz? Bir de suyunu mu katalım?
Evet.
Suyunu da katalım.
Suyunu
Çırpalım. Şu kapağı da kapatalım sıçramasın. Buraya kadar harikaydınız kızlar. Buradan sonra ne yapıyoruz? Mikserle işimiz bitti galiba, değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Ununu ekleyeceğiz.
ekleyeceğiz.
Açın kapağını o zaman. Yapın siz. Ben bilmiyorum, siz biliyorsunuz. Mutfağın aşçısı sizsiniz. Lezzetli parmaklar. <laughs> Şunu da aşağıya alalım. Başka ne katıyoruz? Geriye kalan malzemelerimiz bunlar.
Şekerli vanilyayı ve kabartma tozunu koyuyoruz.
Evet. Koyun bakalım. Kızlar bu yaş pasta kaç katlı olacak?
Üç katlı.
Üç katlı.
Üç katlı.
Her kata ne koyacağız?
Meyve.
Meyve.
Meyve koyacağız değil mi? Çok güzel olacak. O zaman kakaodan da al bakalım iki kaşık. Kekimizi kakaolu yapacağız. İsterseniz kakaosuz da yapabilirsiniz. Ama biz çikolatayı çok sevdiğimiz için kakaolu yapmayı tercih ediyoruz. Siz de benim gibi seviyorsunuz değil mi? <laughs>
Evet.
Ekledik. Bir kaşık daha. Berin'le Ecrin, siz kardeş misiniz?
Evet.
Evet.
Evet. Nasıl kardeşsiniz peki?
İki.
İkiz kardeşsiniz. Benziyorlar mı peki çocuklar? Yorumlara yazın. Çocuklar, ikiz olmanın güzel yanları neler?
Öğretmenim mesela derslerimizde anlamadığımız konuları birbirimize sorabiliyoruz.
Mesela
Evet, başka Ecrin?
arkadaşlarımız yanımızda olmadığı zaman e, ikimiz birlikte eğlenebiliyoruz.
En güzel yanı o olsa gerek değil mi? Doğuştan birbirinize arkadaşsınız, dostsunuz. Çok güzel bir duygu ve ben sizi çok kıskandım galiba. Bizi izleyenlerden var mıdır acaba ikiz kardeşi olanlar? Ben çok merak ettim. Varsa yorumlara yazın çocuklar. Çok güzel yaptınız ya. Harika gözüküyor. Çikolatalı çikolatalı bir kek olacak. Sosu kimde peki? Kim yapacak sosunu?
Sosunu en zor kısmı ben yapıyorum yine. Peki meyveleri kim doğrayacak?
Siz.
Yine en zor şeyleri bana bırakıyorsunuz ama Ecrin'le Berin. Olmaz ki böyle. Bu mutfağa gelen herkes aynı şeyi yapıyor. En zor kısmı bana bırakıyor çocuklar ve ben çok yoruluyorum. <laughs> Karıştırdık mı güzelce?
Evet.
Peki şimdi bunu ne yapalım artık? Ne yapalım?
Fırına verelim.
Öyle.
Fırına verelim. Kalıbımıza dökelim. Üç katlı çikolatalı muzlu yaş pasta. Fırına gönderiyoruz.
Arkadaşlar kekimiz pişti.
Arkadaşlar kekimiz pişti.
Üç parçaya böldük.
Üç parçaya böldük.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi pasta kremasını hazırlıyoruz.
Hadi bakalım hazırlayalım.
İlk önce e, bir buçuk su bardağı sütümüzü ekliyoruz.
Bekle bakalım. Alayım ben onu.
Şimdi de pasta kremasını ekliyoruz.
Açabiliyor musun? İyice aç. Ağzını kocaman aç. Hepsini sonuna kadar. Daha rahat olur bunun için dökmesi. Dökebilirsiniz kızlar. İşbirliği içinde yapıyoruz işlerimizi değil mi? Harikasınız. İkiz olmanın faydaları. Keşke benim de bir ikizim olsaydı. Pasta kremamız da tabii ki neli?
Kakao.
Kakao.
Kakaolu. Her şey kakaolu bugün.
Öğretmenim siz de e, çikolata sosumuzu yapar mısınız?
Tabii ki yaparım. Bana iş verdiler. Yine bana iş çıktı. Yani başka ne yapmamı istersiniz?
Başka meyveleri.
Meyveleri doğramayı.
Oo kızlar ama olmaz böyle. Siz beni çok yordunuz. Ben buraya oturmaya gelmiştim. <laughs> Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Size ben kaşık vereceğim. Bunları süreceksiniz keklere. Şunu aşağıya indirelim. Alın bakalım. Tepsiyi ortaya alın kızlar. En keyifli kısmına geçtik. Pastayı süsleme kısmı. Kaşık veriyorum hemen oradan size.
Çikolata sosumuz ocakta, bende. Umarım güzel olur. Sürün kızlar. Aralara ne koyacağız? Ben onu hazırlayayım hemen.
Meyve.
Meyve.
Evet.
Yeter. Sen şunu da şimdi şunu.
Sürdünüz mü kızlar?
Evet sürdük.
Süpersiniz ya siz. Ben sizin lezzetli parmaklarınızı yiyeyim. Tadına baktınız mı peki? Bir de tadına bakın. Nasılmış? Lezzetli miymiş?
Güzel.
Pasta kreması. <laughs> Berin, sen baktın mı tadına?
Hayır.
Bakın tadına. Ben de bakacağım birazdan.
Ne?
Güzel.
Bakabilir miyim ben de?
Hı hı.
Hmm, çok lezzetliymiş. Bayılıyorum çikolatalı şeylere. Şimdi ben şu kekleri şuraya alayım. Muzu doğrayayım. Şimdi de kekimizi ekliyoruz. Şunu ekleyelim. Çikolata sosumuzu.
Bu. Hı.
Siz onları yapın, ben kenarlarını şöyle kapatmaya çalışayım. Güzel yaptınız ama. Diğer kekimizi de koyalım.
Tamam.
Hadi bakalım. Çok lezzetli görünüyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Kızlar, siz süslemenizi yaparken size soru sormak istiyorum.
Tamam.
Hayal edin, bir ağaç olsaydınız eğer, dallarınızda hangi meyvelerin olmasını isterdiniz?
Çilek.
Çilek,
Portakal.
portakal. Ben ne isterdim?
Şunu şey yapar mısın?
Ben de biraz düşüneyim. En sevdiğim meyve kiraz olduğu için kiraz ağacı olmak isterdim herhalde. <laughs> Peki çocuklar, siz hangi meyve olsun isterdiniz dallarınızda?
Şunu.
Çocuklar, siz bu işi biliyorsunuz ya. Kaşıktan kaşığa böyle sıyırmalar filan.
Siz neler yapıyorsunuz mutfakta annenizle?
Ben e, pilav tavuk.
Çok güzel. Yufka açabiliyor musunuz? Ekmek filan.
Evet.
Ben sizin fotoğraflarınızı gördüm çünkü. Mutfakta bayağı marifetlisiniz. Bana getirdiğiniz kek de çok güzeldi. Pastamızın kenarlarını da kapatıyoruz. Şimdi sizden öğrendim. Biraz da ben yapayım. Ne olacak? Hmm, çok güzel. Keyifli yapması da çok keyifli çocuklar. Doğum günü pastası oldu sanki, değil mi?
Evet.
O zaman kanalımızın otuzuncu, otuz bininci abonesini kutlayalım mı birlikte?
Olur.
Mum yakalım, bir de üfleyelim.
Kutlayalım.
Olur mu?
Olur.
<laughs> Sizle birlikte güzel bir kutlama yapmış oluruz. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve videoyu beğenin. Evet, elini düzeltebilirsin. Lezzetli parmaklarınız geçsin ki o tadı alayım. <laughs> Ben sizi yerim ya. Sizin İngilizce öğretmeniniz kim?
Amca.
Kim?
Amca.
Değil mi? Amcaları İngilizce öğretmenleri. Benim öyle bir amcam yok Ecrin. Pastamız çok güzel bir şekilde hazır oldu.
Arkadaşlar şimdi çikolata sosumuzu döküyoruz.
Dökün bakalım. Of, of çok güzel gözüküyor çocuklar. Bol çikolatalı sos. <laughs> Şöyle ortalara doğru akacak birazdan kenarlara o. Evet. Şunu da şöyle yapsam olur mu? Üstünü kaplasın. Tamamdır. Şimdi şeyi dökelim. Tamam, çilekleri koyalım. Çilekleri de süslüyoruz. Süslü bir pasta olacak. Duruyor mu? Şöyle batırmaya çalış, olmadı. <laughs> Evet. Kayıyorlar ama sanki, değil mi çocuklar?
Kayıyor birazcık.
<laughs> Durmuyor. Çikolata sosunda durmuyor. Batırmaya çalışın. Elimiz hep çikolata oldu. Durmuyorlar. Durmasınlar. Nasılsa yiyeceğiz. Şimdi ne yapalım?
Mumlarımızı koyalım.
Mumlarımızı da koyalım. Doğum günü pastası yapmışız. Mum koyup da üflemeyecek miyiz?
Evet.
Kaçınılmaz son. Al sarıdan al bir de. Heh, beyazdan al ya da. İki tane de maytap koyalım. otuz bin miniyi buradan öpüyoruz. Yakalım mı mumları? Hep birlikte üfleyelim kızlar.
Yakalım.
<laughs> Ben çok seviyorum doğum günü pastası üflemeyi ve maytaplar çok güzel gözüküyor. Hadi hadi diğeri sönecek. Evet. otuz bin miniyi buradan kocaman öpüyorum. bir, iki, üç. Harikasınız kızlar. Ellerinize sağlık. Pasta kesme bende. Maytaplar sönsün. Siz dokunmayın, ben alayım. Elimizin yanma riskine karşı. Şuradan şunu aldım, direkt attım. Bunu da, şunu da. Evet, oturabilirsiniz kızlar. Siz bugün çok yoruldunuz. Kesme sırası bende. Ay çok güzel. Her taraf çikolata oldu yalnız, değil mi çocuklar?
Evet.
İlk dilim geliyor. Şöyle bırakalım. Senin çatalını da alalım. Tadına bakın. Ben de başlayacağım birazdan. Nasıl yapmışım? Güzel yapmış mıyım?
Hı.
Ben yaptım biliyorsunuz değil mi bu pastayı? <laughs> Güzel yapmışım değil mi kızlar? Ben zaten hep güzel yaparım. Şu dilim de bana geldi. Meyve suyumuzu alabilir miyiz? Ve pastayı da buradan alabiliriz artık. Bunu da anneanneye verdik. Bütün tepsiyi de Melek anneanne yiyecek. Olur mu? <laughs> Afiyet olsun kızlar. Bakalım nasıl olmuş pastamız. Çocuklar çok basit bir tarifti değil mi? Ve çok eğlenceliydi. Sizler de mutlaka annenizle birlikte mutfağa girip bu lezzetli pastadan yapın. Melek anneanne hepsini yiyecek. Hmm. Kızlar harika yapmışsınız. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
İyi ki Pembe ile Lila sizi çağırmış. İyi ki gelmişsiniz. O zaman arkadaşlarımıza veda edelim mi? Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.